Nikap açtı bize, kıldı inayet. Cenab-ı Hak diyor cemalinden peçeyi, örtüyü kaldırdı, bize yardım etti. Onun için hamdü minnet sırf ona mahsustur. Ondan başka peçeyi açabilen var mı? Ne demek şimdi peçeyi açtı? Şimdi İsrailli kafirleri düşün, Amerikalıları düşün, Fransızları düşün, Ermenileri düşün. Allah'ı biliyorlar mı? Yok. Kur'an'ı biliyorlar mı? Yok. İslam'ı, peygamberi biliyorlar mı? Yok. Heh, niye bilmiyorlar? Allah onlardan çünkü peçeyi, İslam nurunu kapatmış. Peçeyi ölgülandı. İmanı kapatmış. Bize açmış peçeyi. Biz Müslümanız. Ama şimdi bunun da devamını getirmek yine bizim elimizde. Bu kadar. İslam'la tanıştırdı. Yüzmeyi öğretti. Artık sen yüzeceksin evladım. Artık sende bu iş. Daha on üç on dört yaşındayız. Sahile gittik. Abilerimiz, mabilerimiz, herkes böyle bütün teşkilat yüzüyor böyle. Sokak tayfası hep böyle yüzüyorlar. Ben de yüzmeyi öğreneceğim. İki buçuk pet şişeleri şöyle bağladık benim etrafıma. Bir öne iki üç tane de arkaya çevirdik şöyle. Atladık, yüzüyoruz. Hadi biraz dedi açılalım dedi Oğuzhan abi. Abi dedim sıkıntı olmaz. Oğlum dedi vida atacağız neredeyse, açılmaz dedi. Yürü dedi ya. Başladık yüzmeye. Ama o zamana kadar da hep yüzüyorum böyle. Neyse ben yüzüyorum falan ama ben unuttum her şeyi. Ben sanki harbi yüzüyor gibiyim böyle. Uçuyorum böyle, açılıyoruz açılıyoruz. Lan o ara neyse durduk. Oğuzhan abi dedi ki ya dedi ne güzel dedi yüzüyorsun dedi ya. Yüzmeyi öğrendin iyice ha dedi. E dedim üç tane pet sana da takalım sen de yüzersin abi dedim. Ne peti lan dedi.
Pek yok.
Ne peti lan dedi. Nasıl yani derken abi bir baktım petlerin hepsini çözmüş yüzerken. Giriyorum çıkıyorum suya, giriyorum çıkıyorum suya. Beni boynumdan yakaladı, bir kaldırdı, bir bastı tokadı. Lan dedi on dakikadır yüzüyorsun dedi lan. Bırak şu peti dedi, kafandan aç şunu. Yüzüyorsun sen, öğrendin dedi. Pet met yoktu sen de buraya gelene kadar. Ben de on dakika önce söktüm dedi senden dedi. Abi bir tokat vurdu beni ayıktı. Arkadaşlar biz İslamiyet'e girdik. Yapamam edemem yok. Girdik. Artık yapacağız. Mecburuz. Başka Allah yok. Başka din yok. Başka peygamber yok. Biz bu dine girdik. Allah bize yüzmeyi öğretti. Takılma ona buna şuna buna. Abi biz yüzüyoruz. Artık açılacağız. Hizmet edeceğiz. Namazlarımızı, ibadetlerimizi arttıracağız. Tövbelerimizi arttıracağız. Mevla'ya yaklaşmak için bütün yolları deneyeceğiz. Bu derde buldu arifler keramet. Bu derde Mevla'nın cemalinden peçenin kalkması derdine arifler bir çare buldu. Kim o arifler? Allah-u Teala Hazretlerinin yolunda muvaffak olan insanları İslam'a çağıran, Kur'an'a çağıran, peygambere çağıran Evliyaullah'tan bahsediyor. Muhabbet cezbesiyle kıldı davet. Mevla Teala Hazretleri tarafından kulun kalbine konan sevgi cezbesiyle kulları davet ettiler. Şimdi adam geliyor diyor ki hocam